Arkadaşlar böyle kırmızı bir arabamız var. <laughs> Ve onun da sona doğru gitmeye ulaşacağız. Yani bakalım ne olacak bilmiyoruz. Videoyu ne yapın?
Beğenelim.
Hadi başlayalım. Gaz var.
Gaz.
Gaz var arkadaşlar. Benzinimiz var ve sona doğru gitmeye çalışıyoruz. Şu bayraklı olan yer neresi? Ana benzin noktası. Bas oğlum bas bas bas. Yokuş aşağı bırakacaksın, kendi gidecek bak.
Baba bu arada Atilla oynuyordu bir ara.
Tamam. Bu oyun çok tatlı bir oyun Yusra. Hadi oğlum git.
Bir aralar Atilla oynuyordu.
Bir seviye tamamlandı. Oh, iki yüz otuz metre.
Baba bu oyunu, bu oyunu, e, e.
Ay, alamadım.
Baba bu oyunda ölmezsek galiba sonsuza kadar gidebiliriz.
Yusra gidelim de sonsuza kadar benzini alamadım. Hadi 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 hadi. Çok güzel.
Baba arkada bir şey salladı ya, o ne?
Benzin yüzde yüz arkadaşlar. Görüyorsunuz yeşil. O bu ne? Anten kızım radyo. <laughs> Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Aa, lan boynum kırıldı ya la.
Baba, baba adam burnuyla çivi kokluyor.
Evet Yusra dur. Geliştirmek istiyor musun? Ne geliştirebiliyoruz? Aa bak ver bana bir, ver bakayım bana bana. Bunu geliştireyim mi?
O ne?
Bir şey işte geliştir bakayım. Bir şey geliştirdik. Ne bunlar? Bunlar şey herhalde pist, piston. Ee, şunu geliştirelim.
Sen motora böyle basıyordun baba.
Zıplama, tekerlek. Bunu da geliştirdik.
Motora böyle basıyordun. Ondan olabilir mi?
Arabanın bunu da geliştirelim.
Baba sen motora böyle basıyordun.
Ah. Ha o ayrı canım, o araba motor aynı. Evet. Yusra'ya başladık arkadaşlar, başladı. Gazı biliyorsun canım.
Gaz.
Evet gazı. Sonuna kadar bitirme bak. Yukarıda ne kadar basarsan o kadar gidiyor. Yeşili görüyor musun yukarıda? Heh, ona göre oyna işte. Evet geldi. O ne oğlum? Ucu ucuna benzin yapmış adamlar ya. Yusra ben bir noktada alamadım kızım. Sen o noktada alırsan harika olur senin için.
Krallık.
Ne krallığı? Krallık yok ya.
Bak yukarıda.
Bir dakika, tacımızı mı giyeceğiz? Tacımızı. Bas bakayım, bas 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 bas. Onu al. Oh be, çok iyi, ben onu alamadım işte.
Baba taca bak taca.
Tac geliyor, tacımız. Yusra üç yüz yirmi. Arkadaşlar üç yüz elliye kadar geldi Yusra. Çok güzel gidiyor. Benzinini gene fullledi. Taç geliyor, taç geliyor. Hayır!
Ha?
Tacını giyemeden öldü kral.
Ee, böyle.
Mesafe üç yüz doksan bir. Harikaydı. Devam edelim. Yapma oğlum bu kadar. Ya çok oynak bir araba değil mi? Gazı köklüyorum şu anda bak. Hop. Yavaş git oğlum.
Gazı köklemek derken gazı görüyor musun?
Dibine kadar basıyorsun yani, anladın mı? Allah'ım! <laughs> Çok iyi gidiyor ya. Yapma yavrum.
Bak burada daha parlak gözüküyor.
Hayır hayır hayır. Bunun, bu ekranın rengi fazla açık, bu ekranı fazla kısık. Ama bunun çok güzel. Onu aldıysak çok iyi. Hayır.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun mesela? Adam akıllı kullansan şu arabaya bak. Yusra da buralarda takılı kaldı. Evet, buradan böyle kibarca çıkacağız. Evet, evet, evet. Gazı iyi yedik ya. Yavaş, yavaş. Çok güzel. Burayı atlattık mı geriye bir şey kalmıyor zaten.
Krallığa geldin sen.
Geri git ya. Aa, bak, bak, bak. Evet, çok güzel. Benzinimiz azalmak üzere. Yollar çok dandik.
Dandidik.
Şunu alacağız şimdi. Evet, çok güzel.
Baba ben den, den diye dandidik diyorum.
Fullledi. Yusra yarım kilometre yol geldi kızım şu anda kadar. Paraları da indirdik. Şu an beş yüzü geçtik. Hani tacım nerede arkadaşım? E, nasıl çıkacağız buradan? Ayvayı yedik, görüyor musun? Hadi bakalım. E, buradan çıkabileceğimizi zannetmiyorum ben. Benzini bitiriyoruz şu anda. Heh, bak şimdi bak. Hadi oğlum.
Hayır.
Full gitti diyor.
Bel gitti.
Oğlum arabanın benzini nasıl olduğu yerde biter ya. Böyle bu kanalda gene. Arabanın benzini nasıl olduğu yerde bitiyor? Bana onu bir anlatsanıza ya.
Ve arabanın benzini beş dakika sonra biter.
Allah Allah. Aşama diyor. Burasını diyor elli binde açarsın diyor. Parmak sporları mı? Bunu oyna istersen bakayım bir. Parmak sporlarından bahsediyor. Bu ne alakası var? Parmak sporu da neyin nesiymiş? Drak yarışması mı? Yanlış basıyorsun diyor. Niye? Bir versen Allah aşkına. Niye çocuğa yanlış basıyorsun diyor. Ne yapacak mesela? Böyle mi gidecek?
Oraya bas diğerine.
Ha, anladım. Kırmızı işaret şey olmadan bastık biz. İyice gazladık yalnız arabayı, biliyor musun? Araba sanat derine yaşıyor şu an sıra. Patladı, patlayacak aracımız. İyi para topluyor mu burada? Hayır. Bitiş geldi mi?
Burası bonus gibi bir şey.
Araba bağırıyor ama gitmiyor. Ne garip bir şey. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben böyle sona kadar giderim.
Baba orada da arabalar var.
Evet, sona kadar geldik. Hedefe ulaştın diyor. Bas oğlum. Daha gitmiyor. Kaç para? Para vermedi ki ya.
Hiçbir şey almadım ben.
Ee, hiçbir şey vermedi. Şu neymiş? İstek yap bakayım. Ne veriyormuş? Oo, iyi para verdi, iyi şey verdi. Tamam.
İyi altın.
Tek dur, başla bakayım. Evet, oynamak istersen buyurun hanımefendi.
Benim sıram.
<coughs> Yusra skor altı yüz, beş yüz yirmi birde tacı giyersin. Taç şu an bende, tamam mı? Kral benim bu oyunda.
yüz on dört bin paramız olmuş. <coughs> Diğer haritayı açabiliriz. İstersen tabii ki sana kalmış bir şey ya. Havada sürükleniyormuştu yavrucuğum. Bas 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 bas. İndir aşağı.
Sağlık geliyor.
Hop. Ağzı burnu patlayacak şimdi adamın. Onu al. Aldı be. Anten neydi?
Baba an antendeydi evet.
Anten neydi? Biz bu yüz on altı bin araba parayı nerede yaptık? Çok garip değil mi? Ay! Adamın boynu kırıldı. Olsun arkadaşlar. Önemli değil. Aşama. Şunu. Şunu. Ana motorlu varmış. Hemen satın alalım. Yusra başla kızım. Oynayacağım motorlu. Oğlum bu tekeri kim tutuyor? Bu teker havada gidiyor Yusra. Bu tekerin tutanı yok.
Aha.
Evet arkadaşlar, motor daha zevkli bence. <laughs> Allah! Hayır! Hayır, beni de alacaktı.
Ha.
kırk iki bin paramız oldu. Paramız yok, motora geçtik şu anda. Havada art ev ma, evet.
Adam bir anda secdeye indi, geri kalktı.
<laughs> Namaz vakti çıkıyor ya, yatıverdi aşağıya.
Ee.
Şimdi bakalım babişko nasıl oynayacak. Sadece babanı izle.
Tır yok mu?
Ne turu ya, bitiriyorsun komple.
Tır tır. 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 Tır demek istiyorum, tır.
Woohoo! Ne turu ya? Babanı izlesen, babana, babana bak, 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 bak. Oo, seni rekoru kırdım. Yavaş oğlum, yavaş. İnsan gibi git. Al onu da. Hop! Yavaş, yavaşla evladım. Yavaşla evladım. Basma, basma, basma.
Havadaki süreyi de sayıyormuş bu.
Yusra, ben bununla rekoru kurarım kızım. Bak şimdi sadece babana bak ya. Eski motorcularda kim kaldı? Nasıl sürüyorum o motoru?
Ama sen hiç tekli motor sürdüğünü görmedim.
Aa, ayıp ediyorsun ya.
Aa, Hamza abimin motorunu sürmüştü.
Yusra ayıp ediyorsun ya. Dayının motorunu da sürdüm kızım.
Sen ama baba, baba sen Hamza abimin motorunun da beni gezdirdiğini YouTube'a attın mı?
Özkan dayının. Atmadım kızım. Öyle kısa bir video. Onu YouTube'a at. Niye atıyordun? Düşme. Arkadaşlar es çok iyi motorcuyum. Allah, kafam patlıyordu. Çok iyi motorcuyumdur ya.
Baba, motorun şu ön tarafı var ya, orası kargaya benziyor. Secdeye eğildi bak. Namaz vakti.
Oğlum böyle niye duruyor yerde?
Namaz vakti.
Şimdi ödül istemiyorum canım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Araçlardan arabayı seç. Aşamadan sana burayı açıyorum bebeğim. Evet başla. Oyna. Oyna. Allah, ortama bak sen.
Aa, burası asit dolu.
Yalnız arabanın durduk yere niye benzini gidiyor ben onu anlamadım. Aa, Yusra burası şey. E, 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 oo, bu ne? O, çok iyiydi. <laughs> Arazi aracı lazım buraya Yusra.
Bak burası asit dolu.
Buradan sal aşağı gitsin, gazlama bence çok.
Gazlamıyorum niye?
Uuu, uçuyorsun adamı.
Gazlamıyorum niye benzin gidiyor?
Yusra çok değişik gidişler yapıyor arkadaşlar. Suya girdi. Eyvah. Eyvah eyvah. Ay, çıkacak mı o araç oradan? Bas bas bas. Gıdım gıdım. Buradan sal aşağı. Burada ay! Burada arazi aracını değiştirmemiz gerekiyor, yoksa bu arabadan hiçbir şey olmaz.
Arazi aracı bu.
Büyük tekerlekli, kıvrak tekerlekçi bir araç lazım bize yavrum. Ah neyse arkadaşlar, araba oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmişi ne yapalım?
Ben kanala abone unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bay bay.